Sen kendini ne sanıyorsun ha? Ha? Silaha sarılıp bir başına Selamoğlu konağına girmek de ne demek?
Eyvah eyvah, Seyit Bey kudurdu ki ne kudurdu.
Çekip vursa yeridir vallahi.
Hayriye. Ne yapıyorsunuz kızım siz burada? İşiniz gücünüz yok mu sizin? Hadi. Hadi.
Bizi birbirimize mi düşüreceksin? Aramızda kan davası mı çıkaracaksın? Sana soruyorum, cevap ver bana!
Olanları az evvel duydum ben. Ne yapmışsın Dila sen ya? Ha?
Sana içeri girmene izin verdim mi? Çık dışarı.
Baba.
Çık dışarı! Konuşsana Dila. Kendini savunmayacak mısın?
Suçlu değilim ki savunayım. Rıza kocamı öldürdü. Ben de onu vurmaya gittim. Size de söyledim, şaka zannettiniz. Hepsi bu kadar basit Seyit Bey.
Ha. Bu kadar basit ha? Bununla mı vuracaktın Rıza'ya? Ha? Bu boş tüfekle mi?
Öğret o zaman. Tabancayı, tüfeği ne varsa öğret. Öğret ki gidip oğlunun intikamını alabileyim.
Yazıklar olsun sana. Daha üç gün öncesine kadar haktan, hukuktan dem vuran kız şimdi kalkmış ölmekten, öldürmekten söz ediyor. İnsan bunu mu isterdi sence ha? İntikam için adam öldürmeni mi?
İhsan'ı hepinizden iyi tanıyorum ben. O inandığım şey için mücadele etmemi isterdi. Sebebi sonucu ne olursa olsun.
Hayır. Hayır asla. Asla silah sarılmazdı o. Asla bir cana kıymazdı.
Rıza köpeği beni gebertseydi o da gider onu öldürürdü.
Dila, kendine gel artık.
Hayır anne. Düne kadar şüphelerim vardı. Azer yalan söylüyor diye düşünüyordum. Rıza gerçekten kocamı kazayla vurmuş olabilir dedim. Ama Hacer'in ölümü her şeyi netleştirdi Seyit Bey. İhsan'ı da Hacer'i de Rıza köpeği vurdurdu. Adım gibi eminim artık bundan. Siz de artık açın gözlerinizi. Rıza ağlayıp kendini acındırarak kandırıyor sizi. Kabul edin artık bunu.
Kabul etmiyorum.
O zaman artık geriye tek bir şey kalıyor. Rıza'dan korktuğunuz için kılınızı bile kıpırdatamıyorsunuz siz.
Bu ne cüret?
Kendinize gelin Seyit Bey.
Beni durdurmanız için bir tokat yetmez Seyit Bey. Ok yaydan çıktı artık. Çekip vurmanız lazım beni.